Merhaba, bugün size Euphoria'nın ikinci bölümünden bahsedeceğim. Normalde hemen videoya giriş yapıyorum çünkü biliyorum ki abone ol konuşması atlanıyor. Ama bu sefer başta söylemek istedim çünkü videom ne kadar seyredilirse seyredilsin abone sayımda hiçbir değişiklik olmuyor. Gerçekten videolar için çok uğraşıyorum. O yüzden kanalıma bir şans verirseniz çok sevinirim. Ayrıca genelde aile filmleri için videolar yapmamdan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama Euphoria videomu koyar koymaz belli sayıda takipçi kaybettim. Bu bir film kanalı ve içerisinde tabii ki her şey olacak. Aile filmlerini oynatma listeleri başlığı altında bulabilirsiniz. Ayrıca ilk Euphoria videomun başına çok uzun bir yazı koyarak videonun çocuklar için olmadığını belirtmiştim. Takipçi kaybetmem takdir edersiniz ki moralimi oldukça bozdu. O yüzden bunu sizinle de paylaşmak istedim. Çocuklar için içeriklere devam edeceğim tabii ki ama arada böyle içerikler de olacak. Şimdi videoya geçebiliriz. Bu bölümün introsu diğer bölümlerden daha kaliteli ve farklı geldi bana. Bu sadece benim görüşüm tabii ki. Yani Cassie'nin hamile olduğu sahneler ve doğum esnasında Nate'in kriz geçirmesi vesaire muhteşemdi. Euphoria gerçekten çok kaliteli bir dizi zaten. Yani bu açıdan diziye laf yok. Rue bize Nate'in Cassie'ye birdenbire aşık olduğunu söyledi ama ben buna asla katılmıyorum. Öncelikle birdenbire aşık olmak çok garip bir tabir. Yani aşkın birçok şekli olabilir. Bu şekillerden çoğuna hepimiz şahit olmuşuzdur. İlk görüşte aşk ya da ilişkinin arkadaşlıktan aşka dönmesi gibi ama Nate'in yaşadığı aşk değil. Travma kaynaklı birine bağımlı hissetme durumu. Şöyle ki zaten psikolojisi bozuk olan bir ergen düşünün. Daha yeni ölümden dönmüş ve karşısında gördüğü ilk güzel kadına birdenbire aşk diye tanımladığı bir duygu beslemeye başlıyor. Bu hikayenin neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Siz de farkındasınızdır. Şöyle ki Nate'in yaşadığı bu bağlanma bozukluğunun ikinci aşaması direkt olarak annesi ve babasıyla ilişkisini ilgilendiriyor. Yani ergen kişinin eğer ebeveynleriyle güzel bir ilişkisi varsa travma dolayısıyla bağlandığı kişiye güvenecektir. Ama yoksa güvensizlik yaşayacağı için onunla birlikte olmaktan kaçınacaktır. Ki gördüğümüz gibi bu dediğim şey de gerçekleşiyor. Nate, Cassie'yi sürekli reddetmeye çalışıyor. Oysa ki söylenene göre o da Cassie'yi seviyor. Ama burada yine sizi bir konuda uyarmak istiyorum. Nate gibi insanlar asla kimseyi sevemezler. Sadece sevdiklerini sanarlar. Böylesine sevgisizlikle büyümüş birinden başkasına sevgi göstermesini bekleyemeyiz. Yani Nate'in Cassie'ye duyduğu veya Maddie'nin Nate'e duyduğu asla aşk değil. Aranızda böyle düşünenler varsa bunun böyle olmadığını altını çizerek dile getirmek isterim. Neyse, Nate'ten yeterince bahsettik. Introda mütemadiyen Jules'un görüntüleri girdi araya ama bunlar hikayeyi bize Rue anlattığı için mi girdi yoksa Nate'le bir ilgisi var mı bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Bu bölüm Cassie'nin rolü büyüktü ve üçüncü bölümde de öyle. üçüncü bölümünde analizi gelecek bu arada. Neyse, bence Sydney Sweeney çok iyi bir oyuncu. İlk sezonda bu kadar parlamıyordu ama bu sezonda çok başarılı bir oyunculuk sergiliyor. Bu bölümde duş almamasının sebebi artık Cassie'nin tamamen depresyona girmiş olmasıydı. Garip ki Cassie depresyonla, Jules kıskançlık krizleriyle, Rue bağımlılıkla uğraşıyor. Dizide bir kaos hakim ve bu sırada Maddie... Yorumlara dizide en sevdiğiniz karakteri yazarsanız çok sevinirim bu arada.
My honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Son olarak Cat ve beden olumlamadan bahsedeceğim. Yapılan bir araştırmaya göre Amerika'da kadınların yüzde altmış sekizinin bedeninden memnun olmadığı ortaya konmuş. Bu bir araştırma sonucu ve bu sonuca saygı duymakla beraber kesinlikle doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu çağda bedenimizle barışık olmak oldukça zor. Zaten bu sahnede de Catherine'a birbirinden güzel kadınlar bedeniyle barışık olmasını söylüyor. Tıpkı bizim sosyal medyada yaşadığımız gibi. Sahne çok güzeldi ve vermek istediği mesajı başarılı bir şekilde dile getirdi. Ama ben kendi adıma bu sahnenin biraz yüzeysel ve ofansif olduğunu düşünüyorum. Bu doğru. Güzel kadınlar kendinizle barışık olun dediklerinde belki bu çok etkili olmuyor. Ama benim kendi adıma sosyal medyadan aldığım efekt oldukça farklı. Genel olarak yaşananlar belli. Yani belli bir güzellik algısına göre şekilleniyor her şey ama bunun kendi üzerinizdeki algısını yönetmek sizin elinizde. Sosyal hayatımızda bizi kötü hissettiren insanlarla nasıl görüşmüyorsak sosyal medyada da takip etmemeliyiz. Bugün dünyaca ünlü mankenler bile çatlaklarını ve selülitlerini paylaşmaktan çekinmiyorlar. Çoğu şeyin gerçek olmadığı sosyal medya belki biz yetişkinlerin duygularına hükmetmeyi başaramasa da ergen yaştaki küçük kadınlar için oldukça toksik bir platform. Bunun için sosyal medyaya inanmamak ve bir sosyal medya diyeti yapmak mantıklı olacaktır. Benden tavsiye kızlar. Bu videoda bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.